İlerleyen yaşla birlikte en sık rastlanan rahatsızlıklardan biri de katarakt. Gelişen teknoloji sayesinde ise beş dakika gibi kısa bir sürede bu rahatsızlıktan kurtulmak mümkün olabiliyor.
Katarakt gözün içindeki doğal merceğin matlaşması. Hepimizin gözümüzün içinde bir tane mercek var. O mercek saydam normalde. Saydamlığını yitirirse biz buna basitçe katarakt diyoruz. Yaşın ilerlemesiyle kataraktın sıklığı artar ama doğuştan yeni doğan bir bebekte bile olabilen bir hastalıktır. Kataraktın önlenmesi biraz zor gibi oluşması ama oluştuktan sonra tedavisi nispeten kolay artık. Ama tek tedavisi ameliyat. Katarakt ameliyat dışında bir yöntemle tedavi edilemiyor.
Katarak alındıktan sonra göze yerleştirilen akıllı lenslerle görme kusurlarının önüne geçiliyor.
Katarakt ameliyatında esas olan şey şudur. Katarakt temizlenir, dışarıya atılır ama onun yerini tutacak saydam bir mercek koymamız gerekir. Tamam, fabrika yapımı sentetik bir mercek, göz içi lensi koyarız. Eskiden koyduğumuz mercek sadece uzağı gösteriyordu, yakını göstermiyordu. Şimdi hem uzağı hem yakını gösteren cinsten lensler takılmaya başlandı. Akıllı lens dediğimiz lensler bunlar. Bir de astigmatınız varsa eğer eskiden astigmatı düzeltmiyordu bu lensler. Şimdi astigmatı düzelten özellikleri de var. Bir kere ameliyatın süresi son derece kısaldı. İkincisi neredeyse bütünüyle ağrısız hale geldi. Üçüncüsü ameliyatta gözü uyuşturmak için eski yıllarda olduğu gibi iğne yapmak falan gerekmiyor artık. Sadece göze damla damlatıyoruz ve göz uyuşuyor ve hasta ameliyat sırasında hiçbir ağrı duymuyor. Üstelik ameliyatta altı yedi dakika içerisinde tamamlanıyor. Eskisi gibi değil hiçbir şey. O nedenle katarakt ameliyatı olacak bir hastanın çok ürkmesine gerek kalmadı artık. Çünkü süreç sancılı bir süreç değil, kendisine sıkıntı veren bir süreç olarak yaşanmıyor.
Teknolojinin gelişmesiyle birlikte hastanın tedavi süreci ameliyat öncesinde planlanıp hastaya gösterilebiliyor.
Hastaya ameliyat öncesinde bunu bir simülasyonla gösterebiliyoruz. Dijital ortamda hastanın bu süreci nasıl yaşayacağını, neleri nasıl hissedeceğini, nasıl görsel olarak algılayacağını onların hepsini gösterebiliyoruz hastalara. Bu da ameliyat öncesinde o hastalara e, huzur veriyor, dinginlik veriyor, rahatlık veriyor.